Merhabalar, ben Nilsu Işık, yirmi üç yaşındayım. altı sene Toronto'da okudum. Şu anda da eğitimime İspanya'da devam ediyorum. Aynı zamanda da Medkon Karadeniz bölgesinde aktif bir şekilde satışçı olarak çalışıyorum. Medkon gerçekten büyürken ve büyümekte olan ve bu süreçte de gerçekten çok önemli işlere imza atmış bir yapıdır. İlk başta ortaklı bir yapıyla başladı. Şu anda yüzde yüzüne Mahmut Işık sahip. Ee, bunun devamında sürekli gelişen gemi filomuz, konteynerlerimiz, kara nakliye hizmetimiz ve depolamalarımız mevcut. Biz Medkon olarak en büyük amacımız bundan sonraki süreçte de bu gelişmelerimizi devam ettirmek, sürdürülebilirliğini sağlamak ve aynı zamanda bizim ailemiz için de önemli olan şeylerden biri Medkon'un piyasadaki yeri ve karlılığı. Biz sadece Türk bir armatör olarak değil, aynı zamanda birçok kombinasyonda, birçok yerde de bulunmayı hedefleyen ve bu şekilde de devam etmeyi, bu şekilde hatta jenerasyonlarca devam etmeyi düşünen bir şirketiz. Bunun dışında gelecekteki projelerimizde, yeniliklerimizde katmak istediğimiz birçok alan mevcut. Bu yüzden de yaptığımız çalışmalarda da kendi işlerimizde de, eğitimlerimizde de bu konulara çok önem vererek gidiyoruz aslında. Ben de eğitim kariyerimi çizerken ve eğitim hayatımı çizerken kendimi denizci dışında başka bir şey <laughs> olma, olarak göremedim açıkçası. Her zaman bir denizci veya bir lojistik sektöründe olacak bir insan olarak gördüm. Ve her zaman da eğitimlerim de bu süreçte bu şekilde oldu ve şu anda da bu şekilde devam ediyorum. Bizim için gerçekten Medkon'un sürdürülebilirliği, gelişmesi ve büyüklüğü her zaman çok önemli ve bu çok önemli bir konumda olmaya da devam edecek. İlk olarak biz Medkon ailesi olarak herkesin eşit olduğu, eşit haklara sahip olduğu, herkesin e, huzurlu bir çalışma alanında olduğu bir e, iş yerini çok önemsiyoruz ve bundan dolayı da gerçekten her şekilde eşitliğe ve e, kadın erkek olsun, değişik her türlü haklarda olsun, herkesin bu alanda yardım etmek ama yardım etmeyi amaçlıyoruz. Bunun üzerinde de dünyada da aynı şeyi hedefliyoruz ve aynı şekilde dediğim gibi Medkon sadece Türk bir armatör olarak değil, dünyanın birçok kombinasyonunda, birçok yerinde çok karlı bir şekilde en iyi kombinasyonlarla bulunmayı hedefliyor. Bunun dışında gelecek projelerimizde gemi filomuzu arttırmak, konteynerlerimizi arttırmak, Eee, kara nakliye hizmetlerimiz olsun, bunlara yardım edecek hizmetler açarak devam edebilmek en büyük hedeflerimizden biri. Her konuda olduğu gibi Medkon bu konuda da birçok şekilde gelişmeler kaydediyor. Biz, eee, kendi portallarımızı, kendi eğitim videolarımızı, kendi Medkon ailesi içerisinde nasıl hayatımızı ve işlerimizi daha kolaylaştırabileceğimize dair birçok gelişme yapıyoruz. Ve bunları da, eee, geri dönüşlerini çok güzel bir şekilde alıyoruz. Şu anda Medkon birçok ülkede ve birçok farklı ofislerde çalışanları da mevcut. Bunlarla da bir araya gelebilmemiz ve bunlarla da işbirliklerimizi artırabilmemiz açısından bu sosyal platformlar ve bunda da geliştirdiğimiz portallar bizlere gerçekten çok yardımcı oluyor. Aynı zamanda kendi dergimiz ve kendi sosyal medya, medyalarımız mevcut ki buradan da gerçekten çok güzel bir şekilde kaynaşımlar oluyor ve insanlarla gerçekten bir Medkon ailesi olarak bir araya gelebiliyoruz. Ee, ben Türk bir denizci ailenin kızı olarak gerçekten her zaman ülkemizde olan ve dünyada olan siyasi olaylar bizi bir şekilde ilgilendirmek zorunda kalıyor. İş de olayıyla olsun, etik açıdan da olsun her şekilde bunlarla yüz yüze geliyoruz ve şu anda uyandığımızda bile hala bir savaşla karşılaşıyor olabiliriz. Bunun için en büyük temennimiz gerçekten herkesin aynı hak, hak ve özgürlüklere sahip olup gerçekten Atatürk'ün açtığı yolda onun ilkeleriyle birlikte devam edebilmek. Bizim en büyük temennimiz tam bağımsız, gerçekten özgür, modern, laik bir Türkiye'nin ilelebet sürebilecek olmasıdır ve bu noktada da bunları yaparken de Atatürk'ün hedefleri doğrultusunda da bu yolda yürümek en büyük amacımızdır.